Merhaba hocam. Gençlik sporla çalışan bir antrenör olarak koronavirüs mücadelesi ile sporla ilgili olarak insanlara neler söylemek istersiniz?
Şöyle, yaşamın her alanında olduğu gibi koronavirüsü tabii ki bizi evlere kapattı. Bütün sosyalliğimizi, yani her şeyimizi engelledi. Ama yavaş yavaş bu dönemi atlatıyoruz. Anladığımız kadarıyla bu süreç devamlı artık yaşamımızın bir parçası. Spor da yaşamımızın bir parçası olması gerektiğine göre belli önlemleri aldıktan sonra hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Bununla beraber nasıl uykumuza, yemeğimize, her zaman işimize, her zamanki gibi devam ediyorsak spor hayatımıza da devam etmemiz gerekiyor. Gerekli önlemleri sağlık kuruluşları, yetkili kişiler belirtiyor. Belli önlemleri aldıktan sonra bir problem olacağını fazla düşünmüyorum. Bizim de üstümüze düşen görevleri yaptıktan sonra spor hayatımıza da düzenli olarak devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Sağ olun, teşekkür.